Mile açıyorsun yani, o mi açma, o çok güzel.
Çakır Beyler mi burası?
Dur dayı dur desene ya.
Gel, gel, gel.
Dayı.
Şu kapıyı bir Mile aç da görelim. Ay, Mile aç Mile.
Burası Çakır Beyler mi?
Evet, Çakır Beylerin
Biz Çakır Bey'iz kardeş.
İyi güzel kardeş derken.
Oo, Mile açtın bak canımı yedin.
Ne kardeş derken baba, hayırdır yani, bize mi iş koyuyorsun ha?
Mile açtın, canımı yedin. Hadi atlayın gencolar.
Benim adım Can Polat ha.
Kardeşim benim.
Atla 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 atla.
Bakma öyle adamın Can Polat olduğuna. Can alırım amına koyayım.
Atla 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 atla. Hadi yeğen.
Kızıl baba.
Efendim evlat.
Bir telefon falan mı alsak baba? Yemek falan da alırız, iyi olur bence.
Önce şunun bir canını alalım, sonra telefon
Nerede ki dayı ya? Korkağa bak. Saklanıyor herhalde.
Dayı kaçtı ki bu amına koydum bunlar kaçıp.
O del de Benim can var ya can.
Ha dayı.
Evet dayı.
%25 azaldı, ne yapacağız onu? Can barı var ya, can barı.
Dayı ben sana hemen vereyim bandaj.
Bandaj, bandaj, gel, gel.
Var mı?
Olmaz mı dayı, zaten burada da var.
Aa bu mu sıkıyor bize?
Aa bu.
O değil lan, o değil lan.
Pembe kafalı, pembe kafalı.
Tam dur, bizim çocukların yanına gidelim, bizim çocukların yanına. Aa.
Tamam dayı pardon.
Pat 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 pat.
Dayı sen inme, hemen kapını açacağım, bekle tamam mı?
Tamam tamam. Mile açalım, Mile. O önemli.
Tamam dayı.
Mile
Bekle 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 beyler, çekilin.
Mile bir kapıyı açtı.
Arabayı çaldılar, araba.
Aa sıkıyorlar. Aa yavşaklar.
Dayı para var mı dayı, para var mı?
Bir dakika dur, Mile kapımı açıyor. Bir saniye.
Bu arabayı bana ver.
Bir saniye.
Bu arabayı bana ver.
Gel dayım benim, dayım benim atla.
Mile kapımı açtı reis. Hadi.
Hile kası hocam.
Silahçımıza, silahçımıza, silahçımıza.
Kekek kası gibi ya, dur patlatayım sunucuyu.
Silahçımıza, silahçımıza. Ananı sikeyim.
Kim o?
Ananı sikeyim. Vurun lan, vurun yavşaklara. Amına koyun ortalığı. Lan dayıyı kollayın, dayıyı kollayın. Ula dayıyı kollayın, dayıyı kollayın. Ula dayıyı kollayın. Dayıya sıkıyorlar.
Dayı pişik mi oldun amına koyayım, nasıl yürüyorsun sen?
Hadi gel gel oğlum. orada sıkıyorlar.
La sen ne diyorsun lan dayı ya?
Gelin Burak, gelin gelin Burak, gelin gelin.
Kanki sen bana o lafı söyleyen kim?
Efendim?
Şu dayı kel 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 kel.
dedi bana?
Geldim geldim, kapıyı aç. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Lan yavşak seni, in lan arabadan.
Reis ne oluyor?
Bu kim?
Al indim lan.
Roket atıyorlar amına koyayım. Kaçın, Ukrayna buraya Rusya buraya da uğradı,
Alıyor.
Rusya Rusya dayı,
kaçın.
<laughs> Hayda.
Rusya'nın oyunları. Gel gel dayı, takip et.
Ananı sikeyim. Rusya roket atıyor, kaçın.
Bekle, iki kişilik araba çalıp geliyorum hemen.
Kaçın, Rusya roket atıyor. Kollayın kollayın etraf dört, ananı sikeyim.
Bacını sikeyim.
Ay dayıya roket attılar. Dayı yıkılmaz.
Oğlum roket nasıl atıyorlar?
Dayına dayarım dayı.
Yılmaz yıkılmaz dayı.
Ananı sikeyim.
Bir şey diyeceğim ya, benim bu silah, <laughs> ben şimdi mouse'un tuşuna basıyorum da ateş etmiyor. Nasıl yapacağız?
Burada burası şey.
He, güvenli bölge diyorsun.
Vay sen onu çaktın, sen onu çaktın.
Dayı.
Oğlum bu ne?
Tamam tamam.
Ananı sikeyim dayı, Ruslar istila etti burayı.
Ananı sikim Rusya, ananı sikim.
Putin'in köpeği. Putin'in köpeği.
Aa Rus. Oha Rus bayrağı dikti lan amına koyayım. Kaçın lan.
Yeğen, yeğen isim ne senin yeğen? Yeğen isim ne senin?
AK-47 dayı.
AK-47 dayı kolla tam dayı kolla.
Dayı silah vereceğim bana.
Vereceğim vereceğim dayı kolla sen. Dur şimdi bizim bir raconumuza göre önce dayıyı kollamak sonra silah, anladın?
Dayı seninle kollayacağımız kadar kolladık. Tanıdık değil misin dayı sen? Ayarla silah bize.
Gel bir şu kapıyı açsana benim. Kapımı bir açabileceğim mi bakayım. Eğer kapımı güzel açabilirsen sana silah vereceğim. Ama mile aç kapımı, mile. Anladın sen. Kapımı bir mile aç bakayım. Güzel açarsan sana silah vereceğim.
Tavşanları kim getirdi amına koyayım?
Yarraydık amına koyayım. Rusya Rusya. Oo reis sen de biliyorsun işi ha.
Bin arkaya bin bin
Bindim.
Atla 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 atla.
patron bin arkaya.
Bindim bindim. Go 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 go.
Patron taşaklarına beton yetmez değil mi amına?
Efendim reis. Eyvallah reis eyvallah. Oo onlar racon bizim racon.
Sahilde bir konuşma uzat ellerini sahil.
Aa bizim çocuklar bizim çocuklar bizim çocuklar. Git git yanına git. Yanına git yanına git. Aa bizimkileri sikiyorlar. Amına kodumun yavşakları. Dur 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 dayı kolla dayı kolla. Siktiniz mi bunu yavşağı? Siktiniz mi yavşağı?
Dayı silah nerede dayı?
Efendim. Amına kodumun topu seni.
Dayı bana sık, bana yerdeyim amına.
Oo.
Ağam atla ağam.
Oo atlayın hadi hadi hadi. Racon racon gidiyoruz. Racon kesildi.
Ağam atla arabaya.
Atladım atladım. Kapı dur kapımı aç bana, kapımı aç kapımı.
Ha.
Bir mile kapımı aç.
Kapısını açsana abi.
Dur dayı dur amına koyayım.
Mile bir kapımı aç, mile bir kapımı aç. Öyle olmaz ha.
Atla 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 atla.
Tamam.
Tamam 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 oldu.
Oğlum güzel dayıma yazacaksın oraya.
Ha, sen aç sen aç sen aç gel.
Ha aç şimdi.
Aç bir dayının kapısını aç.
Merso bizden.
Oo atla atla. Ananı sikeyim binemiyorum lan ben bu araca.
Geleyim mi dayı?
Şimdi ben mouse.
Atla Kur'an.
Ben şimdi klavyede basıyorum.
Kan Mert.
Merso arkada baba, Merso arkada.
Ananı sikeyim beni sikecekler. Atla atla atla. Oğlum ben binemiyorum araca.
Mercedes bizden mi?
Atla atla atla.
Aha VDM'ci.
Ha yavşak. Siktik onu. Aa, vur sık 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 sık. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Aa yavşağı vurdular. Bizim yeğeni vurdular. Aa. Aa bu piç. Ula dayının amına kodum. Yavşak. O kadar sana arabamıza emanet ettik. Yavşak. Gördünüz mü meyreleşi? Ses. Ne mi ses ama. Lo, duyuyor musunuz beni?
Dayı mermi var mı?
Ha oğlum konuşsanız amına koyayım. Ben de dedim TS mi gitti? Mermi mi? Ananı sikeyim.
Ben maskeli kanka. Maskeliyim, mermi yok da.
Dur dur.
Baba kendi dedi baba, ben yoksa arkadaşlarıma dostuma bak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok reis.
Dayı.
Reis mermi mi istiyorsun? Mermi mi? Mermi mi?
Aynen aynen kanka. Aynen.
Al reis. Gel bagaja koyayım reis.
Eyvallah reis.
Hadi bunların malikanesini basalım amına koyayım.
gerginim.
Al reis. Al.
Hadi gidelim.
Beyler malikane basmaya gidiyoruz. Hadi at çiftliğini basacağız. Toparlanın.
Ha, babamın amına mı?
Hadi sikiş var. Babanın amına yürü la. Bin arabaya bin. Hadi adam vuracağız.
Babama sürdüğün an bende her şey giter yalnız.
Sür, sür,
Ha.
Arabayı kim sürecek amına? Benim yeğenler de var diye onları da mı alsak?
Mercedes önden git.
Sen sür la. Ben arkaya gitmek istiyorum.
Dayı ben önden gideyim mi?
Git git sen şey. Sen konvoyu yönet yönet.
Abi.
Hadi hadi gidelim hadi. Basacağız, sikeceğiz hepsini. Müzik ver müzik.
Sikeceğiz.
Müzik ver müzik.
Sikiş başlasın amına koyayım.
Can Polat.
Baba bizim diğerlerinde vardır giderken.
Polis. Polis ne alaka?
Bir dakika polis. Polis. Vuruş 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 ilerle aslan.
Oğlum bu yola ne yapmışlar amına koyayım? Sunucunun amına koymuşlar. Toplantı toplantı. Basın amına koyayım. Dayı kolla, dayı kolla. Ananı sikeyim. Gözler çok kötü.
Temiz baba malikane temiz.
Oo, yeni malikanemiz hayırlı olsun.
Aa, yeni malikane.
Baba yakıncı malike anamızı da aldığımıza göre artık şehrin büyük kartali
Üçüncü hadi. Baronu
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma.
olmuş bulunmaktayız.
Baron olduk.
Bundan sonra bize baba diyecekler baba şehirde.
Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanayım
Oo,
Bizim yaprağımızı yalama.
gibi.
Evet dayı taş gibisin.
Yavşak.
Ha.
Gel lan dışarı.
Orospu çocuğu adminim.
Adminini siktirtme bana. Sikerim adminini.
Kanka sen niye beni vurdun şimdi?
Kanka bana küfür ettin.
Etmedim. Beni savunursan seni ödüllendireceğim. AK vereceğim sana.
Silahçı da bana küfür ettin ama.
Etmedim etmedim.
Dayını sikim dedi. Bu kim lan?
Dayı sen misin?
Oğlum burada git kıyafetçi sikerim.
Seni bir daha sikeyim dayı.
Sikerim belanı, git kıyafetçiye belanızı siktirtmeyin bana.
Reis 2 dakika kıyafet yaptım. Sıkıntı yok. Vurma reis bak yeter vurma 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 bak.
Reis ben baga girdim. Reis vurma vurma. Baga girdim. Ananı sikeyim ananı.
Ola. Amına koyayım.
Ya amına kodum dümbüğü yeter yeter orospu çocuğu.
Aldım aldım aldım. Sana vurmadım, özür dilerim.
Tamam tamam sıkıntı yok. Dayı kola dayı kola.
Oo dayı kılı.
Aa vur vur vur.
Dayıyı sikeyim.
Aa vur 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 vur.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Dayı kola dayı kola.
Oğlum.
Ananı karnından yerimi doğdun lan.
Kanka bana ne sıkıyor, bana ne?
Sık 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 adamsın. Vur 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 adamsın.
Orospu sen gene mi kalktın? Gene mi evlendin? Orospu. O çıkma ananı sikerim.
Ben dayı dayı.
Amına kodum kime vuruyor? Orospu.
Lan.
Savaş hiç bitmeyecek. Bana.